Evet arkadaşlar, kaju fabrikasındayız. Kajular nasıl üretiliyor ona bakacağız.
This is the real fruit. Here you can see real fruit. You can touch. Cashew, you can touch. Oh, this careful. No. This is from yesterday. Cashew is like this. One fruit, one cashew. One fruit, one cashew. And now you come this. You will see this. One fruit, one cashew. Only summertime. And then we cut from the tree and we bring this one out. After we bring this one, we have to bring this one to dry. Yeah. After we dry, we have to bring this one to boil. After we boil cashew nut, cashew nut is gonna be strong. We have to use this one, one by one. Yeah, one by one by hand. Yeah? Like mango. Yeah? Okay. Everyone. And when we have this, we have to roast again. After we roast, we have to bring this one to peel the skin out. After we peel it, and we can eat, we can try. And here there are many flavors. There's cashew nut with tom yum, wasabi, some butter, garlic, and you can taste over there, everyone. Okay, now you can taste cashew, huh? You can taste cashew. Yeah. When you finish, you go to the car. 15 minutes here, only shopping. Yeah, 1 5.
Kaju inside the poison?
Oh yeah. This one poison. No, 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 over there, over there. No, no, over there. Eat this one. If you allergic, yeah, the poison. Yes, because oil.
<laughs>
Yeah.
Thank you so much. Kajunun o iç kısmını eğer yerseniz diyor, Baba Fingo diyor, içindeki diyor alerji yapıp diyor sizi ishal veya kusma yapabilir diyor. Bir dakika. Yok, yemeyeceğim ben. Yorumlar.
Kajunun cips olarak kaplanmış hali. Aynen.
Severiz.
Tadarız.
Kadın testi. 10 üzerinden puanla.
Şimdi bizim yediğimiz kajulara göre bu kaju bizim yeni tadımız olduğundan dolayı çok yüksek puan veremeyebiliriz ama yedi iyidir.
Güzel.
Şimdi normalde bunları yapıştırıyorlar. Yani turun hangisi olduğu belli olsun diye. Dedi ki dostum sen büyüksün, kocamansan iki tane yapıştırayım rahat rahat takıl dedi.
Mısırlısı var, tom yumlusu var, kahvelisi var, çikolatalısı var. Ondan sonra aklıma gelmedi şu an ama bir sürü çeşidi var. Yani şurada bir sürü çeşidini denedik. Barbekü soslusu bile var. Bak sen seversin barbekü sosunu. Barbekü soslusu bize var. Ama bize gelir mi? Pek gelmez. Onun için burası için bu çeşitler uygun.
Şimdi çekimleri yaptım. Üretim zamanında gördük. Şimdi kaju ile ilgili kısa bilgi vereceğim. Kaju bir meyvenin alt tarafındaki bir çıkıntı gibi. Tamam mı? Bir çekirdek gibi düşünün. Ve çekirdeğini kesip içinden meyveyi çıkartıyorlar yani. Bizim o yediğimiz çerez kısmını çıkartıyorlar. Mango gibi kokuyor meyvenin kendisi. Çekirdeği çıkartıldığında zarın iç kısmı zehirli. Yani insanlarda alerjik tepki yaratabiliyor. Özellikle bağırsak kısmını bozabiliyor. O yüzden tüketilmemesi için çıkartıyorlar. Daha sonra kurutuyorlar ve aromatiklerle karıştırıyorlar. Servis ediyor. O kadar çok çeşit var ki. Hani Tayland için konuşuyorum. Neyli istiyorsan var. Adamlar yapmış. Enteresan.